Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Sizin hesaplarınızı puanlayacağım çünkü part 1 çok ister, part 1 ikincisi gelmesi çok istendi. Sabah olduğu için çok fazla sesli konuşamayacağım. O zaman geçelim. Handex.
Baseball Queen!
Dün biz
Your spleen!
Bir sus. Dün bizim kulübe geldi. Bakalım. 2021 23.000 kupa. 2021'e göre bir tık az kalmış. Ama güzel oynuyor. Hesaba çok bakılmayacak. Ama şu an hesaba baktığımız için 2021'e göre çok birazcık az kalmış. Ama şunu 2020 olduğunu görmesem 23.000 kupa güzel ama 92 karakter var. 92 karakterle rahat 70.000 kupa yapabilirsin. Ama yine de güzel. Yani çok çok yüksek olması da zorunda değil. Aşamalısı güzel. Gizemli bir. Zaten herkesin yapması gerekiyor. Çünkü elmas falan kolay açtı artık. Geçen sene gibi değil. Yani 2024 gibi değil. Zaferleri güzel. Sana puanım 5.5. Adem 2020 hesabı. 2020 aslında o yıllarda zordu kupa kasmak. O yüzden yeni kasmaya başlamıştır. Bir şey diyemeyeceğim. Kupası 73.000. Güzel, gayet güzel. Aşaması da güzel. Bayağı iyi yani. Yapılması gereken bir şey aslında. Ustalar herkes yapamaz ama efsanevi yapılması gerekiyor. Zaferleri güzel, bayağı iyi. Bakalım. Sana puanım 7.5. Nereden kırdın geri puanı diyeceksen 3 ve 3'ün kupana göre sanki biraz az kalmış. Çünkü benim arkadaş listemde 60.000 kupalı adamların 17.000 zaferi var. Geçelim. Kabul ediyorum.
Baba Piro 2024 16.000 kupa. Güzel. Yani kupa bir tık aşağıda kalmış. Kulübünden de gördüğümüze göre sohbet ediyor galiba oyunda. Bakalım aşamalısı kupasına göre iyi. Ama onu elmas yapsa çok güzel olur. Zaferleri de aslında iyi. Kupasına göre. Şöyle bakalım. Merak ettim. Çok güzel yani, güçlü karakterleri var. Kit mesela 200 kupada. Sen bu hesabı 20 bit yaparsın 65 karakterle. Sana puanım 3.5.
The streets say hi.
Abo. Arkadaşlar 300 kişi olmuş. En alttakileri sileceğim zaten. En alttakilerin çoğu 60 kupa falan. Arkadaşlar arkadaş listemden bazı kişileri silerken şu hesabı fark ettim.
Beautiful.
Kendi hesabım. 200 yok 128 gündür gelmiyor. Üstümdeki de 100 kaçtı?
Watch out, here I come.
107 gündür gelmiyor. Vay canına. Neyse 6 kişiyi sildik. Devam edelim.
Let's tag this match with some music.
Memo 2024 kupa şey ya. Baya baya az kalmış. Aşamalı da baya baya az. Zaferler de az. Sana verebileceğim puan yani 2 ya. 2. Büyük ihtimal ana hesabı değil.
Let's tag this match with some music.
Çünkü 2024'te başlayıp nasıl 2000 kupa olabiliyor?
Back on the grind.
Savaşçı. O da ya 2024 iyi aslında kupaları. Kupa 16.000, 17.000 diyelim. Az kalmış zaten. Zaferleri iyi.
So awesome.
Aşamalısı iyi. Şeyi kupası da göre de. Sana puanım 3.5.
Let's tag this match with some music.
Kanka sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sana 10 veriyorum.
Sweet sound.
40.000. YT Bay Bakon 2021 40.000. Aslında az ya. Bırakmış galiba ya da kulübü var. Konuşuyordur diyeceğim de neyse. 3 ve 3 zaferi güzel. Kupasına göre. Yani biraz fazla. Benim 45.000 kupam var.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Daha 4.000 değil.
Power chord.
Aşaması biraz az kalmış. Sana puanım 5. Kupandan dolayı. İmparator. 25 hesabı 20.000 kupa güzel. 3 ve 3 ve tek zaferi az kalmış sanki. Ama 20.000 kupaya göre bir tık iyi. Ya siz aşamalı neden kasmıyorsunuz? Kupanın bir önemi yok. Neyse, sizin tercihiniz. Elmas ne kadar ulaşmış? Karakterleri 61 tane karakteri var. Sen onu bence 30.000 yapabilirsin. Sana puanım 4. Kupandan dolayı.
Your soul is mine.
YT Svos. Zvos. Allah be. 2026 yılda 25.000 kupa kasmamış diye. Şu 2025 olarak ya şunu bakmasam, şöyle puanlasam 25.000 kupa ideal. Tek zaferim bayağı fazla. Çünkü 3 ve 3 bence daha iyi. Çünkü tek hesaplaşmada herkes takım oluyor. Bir de bir saatte bir kupa. Çok az. Sana puanım. Bakayım.
I bring you the eternal night.
Bir daha bakayım. 4. El Primo. 24 hesabı. 6000. Altın. Bak 6000 ve altın. Güzel aslında ama zaferlerim çok az kalmış. Sana puanım 3. Ya kardeşim bu ne arkadaş listesiymiş. Şu yabancıları silelim.
Şöyle. Oynamadıklarımı sileceğim zaten. Tamam. El Primo'yu kabul edelim. Baba Piro 2. İkinci Baba Piro yani. Aynı değil mi la bu? Evet, aynı adam. Nasıl oluyor? Neyse. Genel olarak hesaplarınız güzel. Ama aşamalı kasmıyor ki hiç kimse. Abone olmayı unutmayın ve part 3 istiyor musunuz? İstiyorsanız bana arkadaşlık atın.
Kaboom!
ID bu. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.